Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ahıska Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte barfiks, dips ve şınav hareketlerinde maksimum replerimi alacağım. Yani maksimum yapabileceğim kadar tekrar yapmaya çalışacağım. Bundan önceki denemem yaklaşık olarak 3-4 ay gibiydi. Benim hatırladığım kadar yine daha detaylı bir şekilde bakıp şurada veya şurada bir yere yazarım. O zaman barfix'i 20 tekrar, dips'i 40 tekrar ve şınavı da 52 tekrar çıkarmıştım. Ve bayağı zaman geçti, bayağı çalıştık. Uzunca süre güzel bir şekilde devam ettim. Ve şimdi de tekrardan max replerimi alacağım, bakacağım ne kadar fark var ve ne kadar gelişebilmişim. Aynı zamanda videoya geçmeden önce kanalıma gelen yeni izleyiciler varsa aranızda kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü izleyen çoğunluk abone olmuyor. Bana destek olmak için abone olmanız ve like atmanız videonun yayılmasında ve benim için de büyük destek oluyor. Eğer şimdi siz de hazırsanız barfix'e geçelim. Evet beyler, şimdi barfiks denemesini yapacağım. Öncelikle tebeşirle elimi biraz tebeşirleyeceğim. Magnezyum etkisi yapıyor. Yani aslında magnezyum yerine de kullanabilirsiniz. Elin kaymasını önleyecektir. Daha iyi bir kavrama kuvveti sağlayacaktır. O yüzden güzelce elimi tebeşirliyorum. Niye böyle oldu şimdi? Ben de anlamadım. Neyse. Vallahi beyler, yani neden bu kadar az tekrar çıktı ben de anlayamadım. Aslında nereden baksanız daha güçlü çekişim vardı. Daha nizam yapmıştım. Ve yani bundan öncekinde 13 tekrar arda arda çıkardım. Burada 16. Ama ben de anlamadım yani. Bir anda böyle gücüm gitti yani. Zaten siz de fark etmişsiniz, 3-4 tekrar çıktı. Sonrasında hiç çıkamadı. Sebebini bilmiyorum ama bu kadar oldu. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir daha denemek istiyorum. Eğer orada da 20 çıkarırsam demek ki Yani maksimum 20 değil kesin. Çünkü art arda 2 set 20 tekrar çıkarmak kolay bir şey değil. Ne kadar dinlenirsen dinlen. Çünkü kaslar artık bir kere yoruldu mu ikinci kez aynı tekrar çıkarmak çok zor bir şey. Ama yapacak bir şey yok yani. Elimizden bu geldi. Fazla bir şeye söylemeye gerek yok. Şimdi dipsi deneyeceğim. Ah, bunda da az çıktı ya. Hiç sayamadım. Bakacağım şimdi ya. Bugün bir şeyler yanlış gidiyor ama ne anlayamadım ben de. Ama yani nedenini gerçekten hiç bilmiyorum. Yani şu an kesin daha güçlüyüm eskisine göre. Yani bir de eski tekniğe bakıp şimdiki tekniğe baksanız zaten yani çok bariz fark göreceksiniz. Ama yani bilmiyorum nedenini. Belki güç üzerine antrenman yapıp dayanıklılığım düşmüş olabilir veya ısınmada çok fazla kendimi yormuş olabilirim. Nefes nefese kalıyorum çünkü düzgün bir nefesimi toparlayamadım. Şimdi bir kez daha barfiks'i deneyeceğim. Sonrasında da bakacağız yani. Ama neden böyle olduğunu anlayamadım. En yakın zamanda bir daha deneyeceğim ama biraz daha antrenman yapacağım. Kesinlikle bu yani normal bir sonuç değil. Çok daha üstünü yapabileceğimi düşünüyorum. Bakalım. Evet beyler, şimdi bir deneme daha yapacağım. Bakalım bunda kaç çıkacak. Ama yakın zamanda bir daha maksimalimi alacağım. Çünkü bu kesin gerçek değil. Bir tane neden böyle olduğunu aklımda bir fikir var. Birazdan söyleyeceğim. Ama şimdi ikinci denememi yapacağım. Bakalım.
Ah, ikinci de bu kadar. 18 herhalde çıktı. Şimdi neden böyle olduğunu anlatacağım. Evet beyler, siz de fark etmişsinizdir. Daha yeni ben de saydım, 19 tekrar çıkarmışım. Yani açıkçası bu zor bir şey. Yani 20 tekrar ilk sette eğer maxsa ikinci sette 19 çıkarmak, yani yaklaşık olarak sadece bir tekrar az. Bu bayağı zor bir şey. En az tekrar 2-3 düşmesi gerekiyor. Çok fazla dinlenme de yapmadım aslında. Yani kesin bir şey yanlış gitti. Yani böyle belki kahve içtim, çarpıntı falan yaptı. Isınma sonrası biraz da nefesimi toparlayamadım açıkçası. Yani bunun büyük nedeni olduğunu düşünüyorum. Yani bir daha deneyeceğim ama statiğe geçiş yapacağım için yakın zamanda değil, bir ay belki sonrasında denerim. Kesin daha çok çıkaracağımı düşünüyorum. Sadece bir şeyler yanlış gitti çünkü yani 15 tekrar kolayca tekrardan çıkardım. Şimdi dips'i tekrar denemek isterdim ama onun yerine şınav deneyeyim dedim. Çünkü dips zaten belli, aynı şey, hikaye dips'e de olacak. Birkaç tekrar daha düşük çıkaracağım. Ama performans çok da düşmüş değil. Sadece bir şeyler yanlış gitti, o kadar. Şimdi şınava geçelim. Aynı zamanda mental olarak belki düşüşteyim. Çünkü biliyorsunuz barfiks'i denedim max, sonra dips'i ağırlık olarak max, barfiks'te 50, dips'te de 65 kilo çıkardım. Vücut belki mental olarak yoruldu baya. Bu yüzden de yani zaten 2-3 gün geçti aradan. O yüzden de dinlenmeye belki ihtiyacı vardır. Zaten bu hafta sonuna kadar da dinlenme yapmayı düşünüyorum. Şimdi şınavı deneyelim ve bakalım sonuca.
Ah. Evet beyler, denemeler max olduğu için fena bir pump oldum. Şimdi biraz form analiz kontrol yapalım. Evet beyler, bu video buraya kadardı. Dediğim gibi belirli bir süre sonra tekrar deneme yapacağım ama kısa değil, yaklaşık bir ay en az. Destek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahıska. Bu.